Katledilmeden önce bir cümlesi vardı. Arkadaşlar, hepinizle paylaşmak istiyorum. Kendi hastalıktır. Kimliğini yaşatmak için sana bir düşman gerek. Hrant Dink'i kimliğinden ötürü ötekisi yaptılar ve çocuktan bir katil yaratıp Hrant'ı katletti ve onun mücadelesini veriyoruz. Onun için şimdi hep bir ağızdan Hrant'ı unutma, unutturma. Hrant'ı unutma, unutturma. 9. yılında bir kez daha onu saygıyla, özlemle anıyoruz.
Katledilişinin 19. yılında Hrant Dink ırkçılığa karşı mücadelemizde yaşıyor. 19 yıl önce bugün Hrant Dink katledildi. Katlin ardından uzun bir süre sonra başlayan yargılamalarda maalesef tatmin edici bir sonuca ulaşılamadı. Başta ailesi olmak üzere biz insan hakları savunucuları Hrant Dink'in katledilmesine ilişkin davada cezasızlığın sürdüğü düşüncesindeyiz. Hrant Dink yaşamı boyunca devletle aynı düşünen, hisseden ve refleks gösteren kesimlerin sinir uçlarına dokunan bir figür oldu. Ancak o 1915 Ermeni soykırımının tanıması talebinde ısrarcı olmanın ötesinde Türkiye'nin demokratikleşmesi gereğini savundu. Türk toplumuna bir Ermeni olarak seslenen ilk kişilerden biri oldu. Ermenilerin tarihsel ve güncel varlığını, yaşadıklarını ve Türkiye'de bir Ermeni olmanın ne anlama geldiğini anlattı. İki halk ve iki ülke arasında diyaloğu savundu. Birbirimizi anlamaya çağırdı ve bu çağrıyı yaşamı boyunca sürdü. Hrant Dink'in kurduğu ve yönettiği Agos, Ermeni gerçeğinin çoğumuzun hiç bilmediği kılcal damarlarına ulaşmamıza sağlayan bir deniz feneri işlevi gördü. Aydınlattı, öğretti. Ruhumuza seslendi ve içimizdeki hakikati anlama cesaretini büyüttü. Agos bir çığır açtı. Türkiye'de Ermenilerin tarihini ve bir Ermeni olarak yaşamanın hayal dahi edemeyeceğimiz gerçeklerini görünür kıldı.